Herkese merhaba. Geçen e, videoda, Ryle üzerine çektiğimiz geçen videoda onun dualizme yönelik e, saldırılarını, e, Descartes'in miti, kategori hatası, e, makinedeki hayalet vesaire e, ifadeleri üzerinden e, ele almıştık. E, Ryle için e, makine içindeki, makinenin içinde yer alan bir e, hayalet olarak zihin diye e, bir şeyin olmadığını e, söyledik. E, zihinsel olarak adlandırdığımız e, kimi e, uygulamalar, faaliyetler vesaire insanların belirli türden davranışlarında e, kendini gösteriyordu ya da açığa vuruyordu. Daha doğrusu bu faaliyetlerin kendisi zaten o davranışlarla e, dışsallaşan faaliyetlerin kendisi zihin dediğimiz e, ya da zihinsel e, edimler dediğimiz şeyleri oluşturuyordu. E, işte insanları zeki, aptal, öngörülü, öngörüsüz vesaire şeklinde adlandırmamızın e, nedeni onların e, tam da e, işte bu türden şeyleri yapmaya ya da yap, yapmaya ya da yapabilmeye e, yeteneğine sahip olmaları, yapabilmeye yönelmeleri vesaireyle açıklanıyor. E, bu yapma ve yapabilme yeteneğinin ötesinde de herhangi bir e, içte yer alan e, ve işte dıştakine, e, dıştakinden farklı yasalara sahip olan bir e, zihin alanı söz konusu değildi. Örneğin e, zekice davranan ve bunu bir süreklilik içerisinde yapan e, kişi, e, gerekli durumlarda da yapabilecek olan kişi e, ya biz zeki deriz. E, bütün bu yapmayı da ya da yapabilirliği de önceden belirleyen bir zeka diye bir şey söz konusu değildir. Yani bu türden şeyleri yapabilir olan kişilere zeki diyoruz. Yani belirli türden şeyleri yapabilen kişilere zeki diyoruz. Bunların arka planında öğrenme süreçleri vesaire her şey yatıyor. Ya bu, ama bu çerçevede en önemli kavramlardan birisi devreye giriyor e, Ryle'ın düşüncesinde. O da disposition kavramı. E, genellikle de çoğul haliyle kullanıyor dispositions olarak. Yani e, tek kelimeyle çevirmek yerine birkaç şeyle e, söylemek lazım e, bunu da Türkçe'de. Mesela mizaçlar diyebiliriz, yatkınlıklar diyebiliriz. E, Ryle'ın kitabının Türkçe çevirisinde yatkınlıklar olarak diye çevrilmiş mesela. Temayüller diyebiliriz çoğul haliyle. E, ya da donanımlar, yani belirli bir türden bir donanıma sahip olma anlamında donanımlar e, şeklinde ifade edebiliriz. Bu, bu kavram merkeze yerleşiyor açıklamasında. E, çünkü e, bu kavramın açıklanmasıyla e, birlikte zaten e, biz de hani şeyleri ayıracağız. Yani o anlık davranışlar ile e, bunları yapmaya yönelik eğilimleri birbirinden ayıracağız.
E, kişilerin gösterdikleri çeşitli hünerler, maharetler vesaire. Örneğin bir palyaçonun, e, palyaçonun e, sakar bir kişiyi taklit edebilmesi, edebilme yeteneği, hüneri vesaire belirli bir durumda vuku bulan, e, gerçekleşen eylemler değildir yalnızca. Yani e, palyaço bunu her istediği zaman gerçekleştirebilir. E, böylesi bir <clears throat> yeteneği edinmiştir ya da böylesi bir yetenek e, zaman içerisinde e, geliştir, geliştirilmiştir, ortaya çıkarılmıştır. Belirli bir anda gerçekleşmemesi ya da işte e, ya da belirli bir anda olmaması onun açığa çıkmayan, gözlemlenmeyen gizli bir sürecin işi olduğunu göstermez. Yani palyaço ilkin zihninin içerisinde bir şeyleri kurup sonra dışarıya bunu yansıtıyor vesaire değildir. Ya da belirli bir durumda onu, o türden eylemleri, palyaçonun o hareketlerini gözlemlemesek de palyaçonun bunları yapmaya bir hüner, yapabilme gücü, yani bir hüneri, bir becerisi vardır. E, disposition çerçevesi içerisinde söylenecek o örneklerden birisi aslında bu. E, temayül ya da yatkınlık kavramını, e, yani, yani disposition kavramını açıklamak için de işte e, çeşitli örnekler veriyor. Mesela bir camın kırılabilirliği, bir şekerin suda eriyebilirliği birer e, disposition e, ya da yatkınlıktır ya da belirli bir donanımdır bunların kendisi. Şekerin eriyebilir olduğunu söylemek mesela, e, suya konduğunda eriyeceğini ya da erimiş olacağını söylemek demektir. E, o an için gözlemlenmese ya da o an için gerçekleşmese, olmasa da occur e, fiiliyle, e, yani bir, bir şekilde vuku bulmasa da bunun o şekerin belirlenimde olduğunu biliriz. Yani şekeri suya attığımızda eriyeceğini, çünkü şekerin suda eriyebilen bir e, yapıya sahip olduğunu söylüyoruz. Yani koşulun her gerçekleşme durumunda, mesela suya bırakılma koşulunun, e, koşulunun gerçekleşmesi durumunda hep olacak olan bir durumdan, yani erime durumundan bahsediyoruz. Aynı şey insanın insani karakterler, karakterler e, ya da karakter nitelikleri içinde geçerlidir. Belirli şeyleri yapmaya eğilimli ya da yatkın olmak gibi. Örneğin e, benim sigara içme alışkanlığında olmam, e, belirli bir anda sigara içiyor olmamı gerektirmez. Sigara içmeye yönelik eğilimimin olması gerekir. Ya da sigara içmeye yönelik eğilimimle belirleniyor bütün bu e, süreç. Yani belirli aralıklarla sigara içmeye meyilliyim.
Buna e, işte böyle bir temayül e, gelişmiş durumda. Şöyle diyor Ryle kendi ifadeleriyle, bir ineğin geviş getirebilir olduğu ya da bir insanın bir sigara tiryakisi olduğu söylendiği zaman, ineğin şimdi geviş getirmekte olduğu ya da adamın şimdi bir sigara içmekte olduğu söylenmiş olmuyor. Yani bu ikisini birbirinden ayıralım diyor. Bir geviş getirici olmak zaman zaman geviş getirmeye yönelmektir ve bir sigara tiryakisi olmak da sigara içme alışkanlığında olmak demektir. Elbette geviş getirme ya da sigara içme e, süreçleri olmasa bu eğilimlerin kendilerinden de bahsedemezdik ya da bu eğilimlerin kendisi de olmazdı. İnek geviş getirmeli, ben de ara ara sigara içmeliyim. Ama e, ama disposition'ın, donanımın, yatkınlığın, temayülün ya da e, belirli türden yatkınlıkların kendisi o, o an için gerçekleşen, o an için olan bir şeye indirgenemez. Böylece insan davranışlarını betimlemek ve açıklamak için genellikle kullandığımız e, sözcüklerden bazıları e, sırf belirli türden olan şeylere, e, olgusal olarak olan şeylere yöneliktir. Bazıları da buna yönelik değildir. E, mesela belirli bir temayüle, donanıma, disposition'a dayalı olan şeylere, yani yatkınlıksal olan şeylere ifade şeyleri ifade etmek için Ryle, e, bilmek, istemek, arzulamak, inanmak gibi ifadeleri ya da fiilleri e, kullanıyor. E, bunlar mesela koşmak, uyumak, titremek gibi fiillerden farklıdır. E, yani e, yatkınlıksal olan fiiller, yatkınlığa gönderme yapan fiiller, bilmek, e, bilmek, inanmak vesaire türünden fiiller, e, belirli bir anda olan şeyi ifade eden fiillerden, mesela koşmak, uyumak, titremek gibi fiillerden farklıdır. E, temayül böylece işte ya da donanımın kendisi, donanımla bağlantılı olan şey belirli bir düzeyde bir şeyi yapabilmeyi gösterir. O an için yapmanın ötesinde yapabilmeyi de gösterir. Yani ebilirliği gösterir. Bilmek fiili bu durumda e, bize yol gösterici e, olabilecek bir fiil. E, örneğin birisinin e, birisinin Çince bildiğini söyleyebilmemiz için e, o an için o kişinin Çince konuşuyor olması gerekmez. Ama e, her istediğinde ya da her istendiğinde e, Çince cümleleri kurabiliyor ya da Çince yazıları okuyabiliyor olması E, bir Çinliyle sohbet edebiliyor. Yani istediğinde ya da istendiğinde ya da e, belirli bir durumda e, sohbet edebiliyor. Çinli bir arkadaşına mektup yazabiliyor olması e, beklenir. Yani Çince biliyor e, diyebilmemiz için. Yani bu türden şeylerin en azından bazılarını, yani işte okuma, yazma, konuşma türünden bazılarını e, yapabiliyorsa e, o kişinin belirli bir düzeyde Çince bildiğini e, söyleriz. E, öyleyse bilmek, inanmak gibi fiiller e, sırf olguları, e, olan biten şeyleri göstermezler. Bunlar yatkınlıksal e, temayüle dayalı ya da belirli bir donanıma, e, belirli türden bir belirlenime işaret eden fiillerdir. E, Ryle şöyle diyor, bilmek bir kapasite fiilidir. E, nesneler üzerinde başarılı olduğu ya da doğru yaptığı e, biçiminde e, betimlenen kişiye işaret etmek için kullanılan özel türden bir kapasite fiilidir. Öte yandan inanmak bir yönelim fiilidir. Ee, öyle bir fiil ki diyor, herhangi bir şeyin başarıldığı ya da doğru yapıldığını göstermez. Mesela bugün yağmur yağacağını, na, yağmur yağacağına ya da işte cinlerin varlığına inanan kişi e, bir gemici düğümünün nasıl atıldığını bilen ya da e, ve bu bilgisini her istediği anda gerçekleştiren bir kişi gibi bir kapasiteyi açığa vurmaz. Yani bugün yağmur yağacağına inanıyorum demenin kendisi belirli bir türden bir kapasiteyi açığa vurmaz. Ama diğeri bilgisel bir şey. Yani e, bir gemici düğümü atmayı bilen kişi bunu e, her zaman yapabilir e, durumda. Yani onu biliyor olmanın getirdiği bir sonuç olarak bunu yapabilir durumda. Ama bunların her ikisi de belirli türden bir donanımı gösterir. E, temayülü, mizacı ya da yatkınlığı göstermektedir. E, disposition kelimesi bütün bu anlamları kendinde taşıdığı için de e, işte buna temayül, mizaç, yatkınlık, donanım vesaire e, diyoruz. Öte yandan e, olan ya da olmakta olan şeyleri ifade eden ama bir disposition'ı göstermeyen fiiller var. Mesela e, dikkat çekmek, e, kulak vermek, titremek, korkuyla büzülmek, e, incelemek, çalışmak ve benzeri türünden fiiller e, belirli bir temayülü ya da e, disposition'ı göstermiyorlar. Bunlar belirli bir ruh halini, bir mood'u e, gösteren, e, heyecanları, duyguları, emotions'ı gösteren, e, gösteren fiiller ve belirli bir anda bir duygunun dışa vurumu olabilirler bunlar ancak. Ama, ama bunlar belirli bir donanımı, bir şey yapma eğiliminin, donanımın ifadesi e, değildirler.
E, yani belirli bir donanıma sahip olan e, kişi bir disposition'la, yani temayülle e, hareket eden kişi, yani bir eğilime, e, eğilimle e, hareket eden kişi belirli bir ruh halinde olmaya yatkın olabilir ya da bir heyecana yatkın olabilir. Ama bu ruh halinin ya da e, bu heyecanın kendisi kendi başına bir temayül değildir. İşte bu nedenle e, dispositions ile e, occurrences'ı, yani e, donanımlar, <clears throat> kapasiteler, e, temayüller, mizaçlar ile e, olan biten şeyleri, olmakta olan şeyleri birbirinden ayırıyor Ryle'ın kendisi. İşte <clears throat> Ryle belirli bir türden yatkınlıkların, temayüllerin oluşumunda e, arka planında bir öğretim ve öğrenim sürecinin e, olduğunu da e, vurguluyor. E, mesela iyi bir hakem, e, örne- kendi örneği, Ryle'ın kendi örneği, iyi bir hakem oyunun her anında e, düdüğünü çalmaması gerektiğini bilen bir hakemdir. İyi bir oyuncu da hakemin düdüğüne dikkat ederken oyuna konsantre olmayı da bir tarafa bırakmaz. Yani konsantrasyonunu da, e, da yitirmez. E, şimdi e, bun, bu, bunlar bunlar bir şekilde öğrenilmiştir. Zaman içerisinde öğrenilmiştir ama ve bir bir şey olarak, bir disposition olarak e, şu olan durumda mevcuttur. Yani öyle yapmaya yönelir o hakemin kendisi. Ya da e, o futbolcunun kendisi öyle yapmaya yönelir. Yani bir yandan e, kulağı hakemdeyken, hakemin düdüğündeyken diğer yandan da oyuna konsantre olması gerektiğini zaman içerisinde öğrenmiştir. Bunlar bir öğrenmesi sürecindeki dikkatin gelişimidir. Yani bunlar bir bir dikkattir ama temayülle, temayüle yol açan bir tarzda söz konusu olan dikkatin gelişimidir. Bir, bir süre sonra yatkınlığa dönüşmüştür öyleyse. Öğrenim sürecine uyum sağlamaya çalışmak, şeyleri yapmaya çalışmak, işte şeyleri yapmaya çalışmanın bir parçasıdır. Ve çocuk şeyleri yapma işinde derslerini daha iyi anlamayı, daha iyi uygulamayı öğrenir diyor. Kendisinden okudum bu alıntıyı. Son olarak Ryle'da bu disposition ifadesi çerçevesinde kişilerin belirli eğilimleri çerçevesi içerisinde belirlendiğini söyledikten sonra bir başka kavrama geçeceğiz. Bu başka kavram imgelem ya da imagination kavramı. Bu kavram da önemli bir yere yerleşiyor Ryle'ın bu mantıksal davranışçı zihin felsefesi içerisinde. Çünkü hani çok Açık bir mış gibi görünen e, işte e, zihinde imgeyi e, oluşturma düşüncesine eleştiri getirecek ya da e, o klasik Descartes'in miti olarak, mitosu, efsanesi olarak adlandırdığı şeyin burada da dışına çıkmaya çalışacak. Yani e, şeyler ve onun onların zihnimizdeki imgeleri, düşüncesini e, yıkmaya çalışacak. Bu, bu, bu da enteresan. Dolayısıyla bunu da ele aldıktan sonra Ryle'ın düşüncelerini e, tamamlayacağız. E, bu buralarda çeşitli sıkıntıları yaşıyor. Ya, bu sıkıntıları yaşadığı için de e, anlaşılması pek kolay değil. E, bu imgelem düşüncesine e, ele alış şekli ama her zamanki tavrını sürdürüyor. Yani hani dışarıda bir şeyler var, bir de benim o ona yönelik bende oluşturduğum, benim zihnimde oluşturduğum e, kimi imgeler var düşüncesini. E, yani yine bir dualizme dayanan e, düşünceyi yıkmaya çalışıyor. E, tam bu e, kavram çerçevesi içerisinde de. Yani başka kavramlarla da yıkmaya çalışıyor. Mesela bir kendilik bilincine sahip olma ya da işte kendini bilme ya da e, e, bir <clears throat> arka planda gizli bir aklın olduğu düşüncesi vesaire. Bütün bunlarla da yıkmaya çalışıyor ama imgelem e, tam da çok belirgin bir şey olduğu için e, burada e, bir şekilde zorlandığını göreceğiz Ryle'ın. Bir şeyin imgesini oluşturmak, yani belirli bir nesne yokken e, bu nesneyi zihnimizde canlandırmak. E, felsefe tarihi boyunca genelde bir bilme yetisi olarak görülen imgelem yetisinin, imagination'ın e, bir edimi olarak görülmüştür. Yani ben e, şimdi e, karşımda duran e, şu bilgisayara baktığımda, e, sonra bu bilgisayar ortada olmadığı bir zaman e, tekrar bunu e, gözümde canlandırmak istediğimde canlandırırım. Yani zihnimde onun bir imgesini oluştururum. Yani e, gözümü kapattığımda ya da bakıp sonra gözümü kapattığımda zihnimde bu bilgisayarın bir e, imajı, bir imgesi e, oluşur. Felsefe tarihi boyunca e, bu e, düşüncede e, yani bu, bu edimin kendisinin bir imgelem yetisi aracılığıyla gerçekleştirildiği düşünülmekteydi. E, Ryle'ın e, bu türden bir yetinin varlığına itiraz edeceği açık, kendiliğinden açık. İşte çünkü neden makinedeki hayalet fikrini baştan, e, kendi ifadesiyle makinedeki hayalet fikrini baştan e, reddediyor çünkü. E, bu, bu çerçevede Hume'un bu izlenimler ve onların soluk kopyaları e, düşüncesini hedef alarak e, bu tarz bir imgelemin olmadığını e, vurgulayacaktır e, Ryle. E, şimdi e, Hume bilindiği gibi e, ideaları izlenimlerden ayırıyordu ve izlenimlerin soluk kopyaları olarak düşünüyordu. Yani idea dediğimiz şeyin kendisini. İsterseniz buna tasarım diyebiliriz, isterseniz de imge diyebiliriz. Fark etmez. Yani bir tasarım olarak imge diyebiliriz. E, idealar bizim zihnimizde e, izlenimlerin yerini tutuyor. Ama güç bakımından e, ondan çok daha zayıf bir şekilde onların yerini tutuyor David Hume'un e, düşüncesinde. Öyleyse burada hani e, tasarım, imge vesaire olarak e, ifade edilen idea, e, ideanın kendisi, e, duyu algıları yoluyla edindiğim izlenimlerin soluk, cansız resimleri gibidirler. Yani bir resim e, gibidirler. Ryle bu düşüncenin de tıpkı Descartes'in miti gibi bir dış taraf, bir de iç taraf, e, yani ikili bir şey belirleme düşüncesine örnek oluşturduğunu düşünecektir. İmgelemimizde yeniden canlandırma, artık orada olmayan bir şeyin hafızada yeniden canlandırılması gibi bir şey e, bu düşünce. Yani e, Ryle bu düşüncedeki e, bir zihin, görülen zihinsel resimlerin ve işitilen ses ve melodilerin tıpkı basımlarının yeridir düşüncesinin yanlış olduğunu göstermeyi amaçlıyor. <clears throat> Ona göre e, ne bellek, hafıza e, bir e, böyle bir depo, ne de zihin dediğimiz e, böylesi bir e, depo, e, bir alan var. Yani bir yer var. Ne de böyle bir yer var. E, peki o zaman e, bu kişinin gördüğü ya da diğer duyu organlarıyla algıladığı, yani görme dışındaki diğer duyu organlarıyla mesela kok, koku, koklama e, yoluyla e, algıladığı şeyleri imgelemesi ne anlama geliyor? Yani sonradan canlandırılması. Ben biliyorum ki çocukluğumda yaşadığım bir şeyi e, gözümde yeniden canlandırabiliyorum. Ya da geçmiş zamanlardan bir koku ara ara e, sanki yeniden o kokuyu kokluyormuşum gibi canlandırabiliyorum. E peki bunlar nasıl açıklanacak? Çünkü yani bu, bu, bu bunu açıklayabilmenin bir yolu olmalı eğer e, imgelem gibi bir yeti yoksa. İşte Ryle radikal bir biçimde bunun bir taklitten ya da yapar gibi görünmekten başka bir şey olmadığını e, söyleyecektir. Bizim bir şeyi imgelediğimizi söylememiz ya da imgelememiz, e, işte bir artistin rol yapması, bir çocuğun kendi oyunu içerisinde ayı rolüne bürünmesi, e, birisinin hasta gibi görünmesi gibi şeylerden pek de yapacağı bir şey, bir farkı yoktur bunlardan. E, şöyle diyor, bir korsan olarak oyun oynayan çocukta, çocukla birisinin kendisini bir korsan olarak tahayyül etmesi, yani imgelemesi arasında e, fark yoktur. Çok fark yoktur.
Bir ayrım olduğu ölçüde durum şunu gösterir ki biz oynamak, yalandan yapmak ve rol yapmak gibi sözcükleri gözlemcinin performansı az çok inandırıcı bulunduğunu düşündüğümüz zaman kullanırız. Oysa ki fantezi üretmek, e, imgelemek terimlerini eyleyicinin kendisini kısmen inandırıcı olduğunu düşündüğümüz zaman kullanırız. E, burada gerçek bir, bir duyuma değil de e, bu gerçek duyumun bir gölgesine ya da kopyasına sahip olduğumuz şeklindeki bir düşüncenin öne sürülmediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Kişi kendi duyumunun bir e, duyumuyla edindiği şeyin bir kopyasını zihninde üretmiyor. Böyle bir şey söz konusu değil e, Ryle'e göre. E, bir bilgiye ya da beceriye dayalı olarak e, bir imaj üretiyor, bir imge üretiyor. İşte tıpkı ayıları belirli bir düzeyde bilen bir çocuğun e, ayının nasıl hareket edeceğini bilmesi gibi ya da e, bunu e, kendi oyunu içerisinde canlandırması gibi. Ta, bunu taklit ederken e, yapması gibi. Mesela bir melodiyi zihnimizden geçirirken, yani artık dinlemediğimiz, o an için dinlemediğimiz bir melodiyi zihnimizden geçirirken e, o melodinin e, nasıl devam etmesi gerektiğini biliyoruz biz. Ve o, o şekilde bunu gerçekleştiriyoruz. E, bir çocuk da bir e, ayının nasıl hareket etmesi gerektiğini biliyor ve onu o şekilde gerçekleştiriyor. Öyleyse Hume'un sandığı gibi bir izlenim olan e, nesne ile bu, bu nesnenin silik kopyası olan imgelemdeki bir nesne söz konusu değildir artık. E, Hume'un düşüncesinde doğru olan şey ama e, zihinsel olarak ya da davranışsal olarak da diyebiliriz. Ryle açısından diyebiliriz, davranışsal olarak. E, Hume açısından zihinsel olarak diyebiliriz. Ürettiğimiz imgenin e, daha önce gördüğüm ya da işittiğim bir şeyle bağlantısının olması fikridir. Burada e, Hume haklıdır diyor Ryle. E, yani bir şeyle bağlantılı olmalı. Daha önce e, deneyimlenmiş olan bir şeyle bağlantılı olmalı. Çünkü diyor, ayıların nasıl kükrediğini, canilerin cinayetleri nasıl işlediğini öğrenmemiş olan bir kişi e, ayıları oynayamaz e, ya da cinayetleri sahnede canlandıramazdı. Dolayısıyla e, tıpkı bilgiyi kullanmanın e, diğer yolları gibi e, imgelemde bilginin e, bilginin kazanılmış, öğrenilmiş e, olan ve yitirilmemiş olan, yani kazanılmış ama yitirilmemiş olan kısmını ifade eder. E, böylece e, hafıza da açık hale gelmektedir Ryle'a göre. E, o artık bir depo değildir. Yani belirli bir şeylerin bir içinde biriktiği bir depo değildir. Bir alan, bir bölge olarak. E, belirli bir uygulamayla, alıştırmayla, tekrarlarla, öğrenmeyle işleyen bir e, yapısı vardır.
Ryle'ın düşüncelerini iki video boyunca bu şekilde ele aldık. Genel olarak e, Ryle'ın düşünceleri bir e, işte e, davranışlar üzerinden e, zihinsel faaliyetlerin bir çözümlenmesi e, olarak ifade ediliyor bütün yapıt boyunca. Bütün yapıtı boyunca, yani o zihin kavramı yapıtı boyunca çeşitli örnekler veriyor. Bunlar e, güzel, hoş örnekler. E, ama e, şöyle bir şey de söz konusu. Yani sadece davranışla açıklamanın getirdiği sıkıntıları kendi içerisinde taşıyor. İmgelem meselesinde de mesela e, yani bir zihinde canlandırma dediğimiz şeyin, yani bir e, şeyin Hume'un düşüncesinde olduğunu e, şekliyle e, olan bir zihinden zihinde canlandırma, silik bir kopyasını oluşturma gibi şeyleri eleştirdiği noktalarda da her zaman yani bir şeyleri bir imge oluşturmayı, bir imaj oluşturmayı, bir şeyi bilmeyi vesaire her defasında bir davranışa indirgeme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Ee, davranışa indirgendiği zaman da e, açıklamada sıkıntılar e, ortaya e, çıkacaktır. Yani mesela e, öyle olmadığını, e, öyle olmadığı halde öyle olduğunu düşünen, e, hatta kişisel deneyimler, bir bireysel deneyimlerin içerisinde biz bazen e, e, yani e, çok farklı bir davranış e, ortaya koymamıza rağmen başka bir inanç içerisinde e, ya da başka bir bilgiyle hareket ediyor olabiliriz. E, kişisel deneyimlerin kişiye özgülüğünü de ortadan kaldıran bir davranış, dışsallı, dışsallaştırılmış davranış üzerinden e, çözümleme gerçekleştiriyor Ryle. E, tabii bu daha fazla eleştirilecek olan noktalar e, ve eleştirilmiş olan noktalar ve zihin felsefesinde daha sonraki dönemlerde eleştirilmiş olan e, noktalar elbette ki var. Ama biz bizim burada şu anda yaptığımız şey Ryle'ın düşüncelerini genel hatlarıyla ortaya koymaktı. Bundan sonraki videoda işlevselcilik, özellikle Hilary Putnam'ın düşünceleri çerçevesi içerisinde ele alınacak. Ve o bu işlevselcilikten sonra da materyalizmin çeşitli biçimleri ya da materyalizm demeyelim de fizikalizmin çeşitli biçimleri üzerinde e, duracağız. Herkese iyi günler diliyorum.